Biz Robopal takımıyız. Katıldığımız tüm yarışmalardan dereceyle dönüyoruz. Daha elimizin boş döndüğü günleri görmedik, göreceğimizi de düşünmüyorum. Başka bir şey yok.
Sen mi topladın buraları?
Vidaların olduğu kısma koymuş olabilir misin? Bunlar vidaların yanında çünkü. Burada olabilir mi?
Robotumuzda 8 tane servo motor bulunuyor, bu motorlarımız. Ve programlanabilir bir anakartımız var. Bu anakartın içine kendi yazılımımızı kodladık, kendi yazılımımızı yükledik. Ve bu tüm ekipmanları çalıştıran bir de pilimiz var.
He, taktın mı?
Şöyle mi durması lazım?
Murat gelsene.
Murat çıkmıyor.
Onun içinde vidaları var mı?
Buldunuz mu?
Okulumuzda yıllardır devam eden bir robot topluluğumuz var. İsmi Robopal. Ben de bu robot topluluğunun içindeyim 2 yıldır. Yarışmada bir merdiven çıkan kategorisi vardı. Biz yarışmaya bu kategoriyle katıldık. Robotumuzda 8 tane motor var ve hızlı çıkabilmesi için tasarımları kendimiz 3D yazıcı ile kendimiz bastık. Hızlı olması bizim için en önemli şeydi ve parkuru 30 saniyede tamamlayabildik. Bize en yakın olan robot 60 saniyede tamamlayabildi. Yarışmadan birincilik ödülü aldık. Lisede bu şekilde bir tasarım yapmak benim için çok değişik bir deneyim oldu. Çünkü birçok liseli öğrenci, liseli arkadaşımız daha hiç motor bile eline almamış ve biz bir Anadolu Lisesi olarak bunu yaptık. Bu yüzden çok mutluyum ve çok da gururluyum. İlk önce farklı tasarımlarımız oldu, paletli tasarımlarımız oldu. Biz deneme yanılma yöntemiyle bu şekli elde ettik. Bir aslında robotumuz merdivenleri çıkmıyor, merdivenleri tırmanıyor da diyebilirim. Rakiplerimiz ODTÜ gibi çok nitelikli rakiplerimiz de vardı. Fakat bizim daha önce deneyip uygun olmadığını düşündüğümüz şekilde bir tasarımla gelmişlerdi. Paletli bir tasarımları vardı. Fakat parkuru tamamlayamadılar. Bizim tasarımımız da parkuru birincilikle tamamlayabildi.
Olmayan çıkabilir.
O zaman ben de çalışacağım diye çalışmadım.
Yaklaşık 5 yıldır da bir okulda robotik kodlama ekibimiz var. Onlara farklı kurslar veriyorum ve onlarla birlikte yarışmalara gidiyoruz öğrencilerle birlikte. Beni yani bilgisayar öğretmeni olarak amacım şu. Öğrenciler bütün aslında eğitimin böyle olması lazım da öğrencilerin yaparak yaşayarak öğrenmesini istiyoruz biz. Bilgisayar dersi de zaten buna birebir uyan bir ders. Yani sadece tahtada ya da sınıfta bilgisayarla alakalı bir şeyler anlatarak öğrencilere çok fazla bir şey öğretemiyoruz. Doğal olarak onların uygulaması ve denemeler yapması gerekiyor. Okulumuzda da robotik kodlamayla özellikle yazılımla ilgili öğrencilerin olduğunu gördüğüm zaman bunlarla bir ekip kurup onlara kurs verip kursta da bir şeyler yapmalarını sağlamak istemiştim öncelikle. Sonra öğrencilerin yetenekli olduğunu görünce yaptığımız çalışmalar da boşa gitmesin diye özellikle hani ülke çapında hatta uluslararası robot yarışmaları da oluyor. Bu yarışmalara da katılalım diye düşündük. Yani yaptığımız çalışmalarla aynı zamanda yarışmalara da gidelim diye düşündük. Orada da öğrencilerin yetenekli olduğunu gördüm. Çünkü genelde öğrencilerim de söyledi. Gittiğimiz yarışmalardan pek elimiz boş dönmüyoruz. Hani derece alarak dönüyoruz. Çünkü yoğun bir çalışmamız oluyor. Ya bir yarışma 2-3 ay sonra yapılacaksa biz çalışmaya planlı bir şekilde 3 ay önceden başlayıp ne zaman ne yapacağımızı planlayıp ona göre devam ediyoruz. O yüzden aslında başarılı oluyoruz diyebilirim. Öğrencilerim de çok meraklı bu işleri yapmaya. Dersin dışında çok fazla zaman harcıyorlar ve severek harcıyorlar. Sadece şöyle söyleyeyim. En son gittiğimiz yarışmada İstanbul'da, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde 3 gün sürdü yarışma. Orada da dereceyle döndük. Birinci olduk. Öğrencilerimin söylediği bir laf vardı. Hocam dedi çok fazla yoruldum. Ama dedi bu kadar mutlu bir yorgunluğu ilk defa yaşıyorum. Yani hem mutlu hem de çok yorgun. Başka bir iş yaptırsanız o öğrenciye, yorsanız yani muhtemelen mutsuz olacak. Hani yorgunluk mutsuzluk verir. Ama burada hem mutlu olup hem de yoruluyorlar. Öyle bir durumumuz var. Bu şekilde çalışmalara devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Bu sene Teknofest kapsamında birkaç farklı yarışmaya başvurduk. Raporları gönderdik. Şu anda raporların açıklama aşamasında. Roket yarışması ve İHA yarışmasına başvurduk. İkisinden de geçtik yüksek puanla. Onların çalışmalarına da başladık şimdiden. Orada da başarılı olacağız inşallah.